Doğuşunu nasıl anlatıyor?
Kelime kelime tekrarlayayım mı?
Gel, yaklaş.
Kur'an-ı Kerim'de Meryem'in hikayesi şöyle anlatılmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem ailesinden ayrılıp doğuya gitti. Biz de Cebrail aleyhisselam'ı ona gönderdik. Cebrail Meryem'e insan şeklinde göründü. Meryem Allah'a sığındığını, Allah'tan korkuyorsa ona dokunmamasını söyledi. O zaman Cebrail aleyhisselam, ben Rabbinin elçisiyim, sana tertemiz bir erkek çocuğu hediye etmek için gönderildim dedi. Meryemse, benim nasıl oğlum olabilir? Bana insan eli dokunmadı, ben kötü bir kadın değilim deyince, Rabbin böyle istiyor dedi, onu kudretimizi gösteren bir rahmet olarak yaratacağız. Sadakallahülazim.
Sizinle bizim aramızda büyük bir fark yok. Ancak şu çizgi kadar. Önüme altından dağlar yığsan teslim etmem onları. Ülkemde dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. Barış içinde yaşayacaksınız. Allah'ın lütfu hiçbir zaman üzerinizden eksik olmasın.
Dayanılır şey değil. Muhammed taraftarlarımızı bile kışkırtıyor. Çok güzel. Biz de onu Mekke'de yalnız bırakırız. Amcası Ebu Talip himaye ediyor değil mi? Öyle olsun. Amcayı da yeğeniyle birlikte kovarız. Hepsi gidecek. Ona inanan kim varsa gitmeye mecbur edeceğiz onları. Tüccarlar mal satmayacak. Arazileri ellerinden alınacak. Evleri boşaltılacak. Bir lokma ekmek verilmeyecek. Hiçbir kadın evlenmeyecek onlarla. Ta ki bu dini inkar edinceye kadar.
Yakalayın şunları!
Hepsini yakalayın, hepsini!
Bunlar Muhammed'in en kötü yıllarıydı. 3 yıl boyunca açlığa, susuzluğa, çölün zalimliğine tahammül ettiler. Oysa en büyük ıstırap yılları henüz yaşanmamıştı. Sonra Hazreti Muhammed'in karısı Hatice öldü. İhtiyar koruyucusu Ebu Talip de. Amcası son nefesinde bir kere daha Hazreti Muhammed'le Mekkelileri uzlaştırmaya çalıştı.
O sizden fazla bir şey istemedi. Tek bir şeyi kabul edin dedi. Hepsi bu. Allah'a inanmanızı.
Değil bir, 10 isteğini kabul ederdik. Ama o tanrılarınızı inkar edin diyor. Bunu nasıl yaparız?
Sizler korktunuz. Dinlemekten bile korktunuz.
Amcasının ölümüyle Hazreti Muhammed'i koruyan kalmamıştı. Mekke'de güven içinde değildi artık. Manevi oğlu Zeyd'le bir dağ kentine, Taif'e gitti. Oraya kabul edilmesini, vaazlarına izin verilmesini istedi. Ama Taifli çocuklar onu taşlayarak çöle dönmeye zorladılar.
Hayır, hayır! Durun! Ne yapıyorsunuz? Durun! Atmayın! Durun diyorum size! Rahat bırakın onu! Bir gün pişman olacaksınız bu yaptıklarınızdan! Yapmayın! Hayır! Durun!
Bana atın, beni taşlayın ama ne olur peygambere dokunmayın. Durun!
Peygamber bugünü hayatının en acı günü olarak isimlendirdi. Hz. Muhammed inandığı yolda başarısız gibi görünürken birden bir mucizeyle her şey değişti. Zengin ama fazla varlık gösterememiş Medine'den bir heyet, onunla Akaba kayalıkları yakınında buluşup şehirlerine davet etti. Fitneyi ve iç savaşları önlemek için bir tek Allah'a inanacaklarına söz verdiler Hazreti Muhammed'e. O da bunun üzerine Medine davetini kabul etti.
Durun. Böyle bir söz vermekle diğer Arap ülkelerinden uzaklaşmış olur. İyice düşünün. Bu sözde savaş var. Kardeşlerimizle düşman olacağız. Tanrılarımıza taş tahta diyeceğiz. Vereceğimiz sözün anlamı bu. And içersek bir daha geri dönemeyiz. Çünkü Hz. Muhammed gerçekten Allah'ın elçisidir. Şehrimizdeki Yahudiler daha önce bildirmişti bunu.
Hala şüphe duyan varsa şimdi gitsin.
Eğer şüpheniz yoksa sizler de benim yaptığımı yapın. Kendimi tek bir Allah'a adıyorum. Hz. Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna inanıyorum.
O bizden, biz ondanız. Müminlerini buraya getirsin, kardeşlerimizi getirsin, bize, Medine'ye.
Dünyayı değiştiren bir yolculuk oldu bu. Hicret ya da Medine'ye göç. 70 kişi küçük gruplar halinde çölü geçti. Bu yürüyüşün etkisi öylesine derin, öylesine uzun sürdü ki Müslümanlar takvimlerini o günle başlattılar. Bir anda İslamiyet geleceğini bulmuştu. Hz. Muhammed büyük tehlikeyi göze alıp bütün müminleri sağ salim şehirden çıkıncaya kadar Mekke'de kaldı.
Hazreti Muhammed bir ulus kurdu. Bir şehre sahip oldu. Barış anlaşmalarına girişti. Ve sen İbn Selül, Medine kralı olduğunu iddia eden sen dün gece uyurken krallığını kaybettin.
Sen kendi derdine yan Ebu Süfyan. Suriye'ye bir damla esans satmak için Medine'de onun önünden sürünerek geçmek zorundasın. Boynuna bir ip geçirmesiyle ticaretine el atması aynı şey, öyle değil mi?
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Şimdilik bekleyeceğim.
Ne kadar sürecek bu bekleyiş?
Sen ve bütün Arabistan karar verinceye kadar. Kendinizi kurtarmak için er geç onu yok edeceksiniz.
Beklerken ne yapacaksın?
Herkes gibi çağrısına katılacağım ben de. Doğuştan hakkım olan şeyi ona kaptırır mıyım? Hayır, kaptırmam. Medine'de bir değişikliğe ihtiyaç var.
İki yüzlü sahtekar.
Evet ama yararlı bir ikiyüzlülük.
İbn Selül dua etmek için günde 5 kez yere yüz sürecek, öyle mi? <laughs> İnanamıyorum.
Belki de lüzum kalmaz. Daha önce yapmamız gereken şeyi yaparız. Muhammed'i öldürürüz.
Evet, öldüreceğiz. En mükemmel şekilde her şeyi düşündüm. <sighs> 7 tane genç seçildi. Her biri başka aileden. Oğlum İkrima da aralarında. Hep birlikte içeri girip onu bıçaklayacaklar. Anlıyorsunuz değil mi? Öldürmenin sorumluluğu paylaşılırsa kimse kimseyi suçlayamaz. Benim fikrim bu.
Katılacağımdan pek emin değilim. Muhammed'in varlığı çok şey ifade ediyor. Davası, sözleri.
Ama bu fevkalade bir çözüm yolu.
Hem de son derece kesin.
Ali onun yerine ölümü göze almış ha. Nasıl bir inanç bu? Fazla uzağa gidemezler. İzlerini takip edeceğiz. Çöle kaçmış olmalılar. Muhammed'i yakalayana ya da başını getirene mükafat verilecek. 100 deve. Üçünü de istiyorum. Muhammed, Ebu Bekir ve yol gösteren Bedevi rehber.
Ne oldu?
Bunlar döllenme develeri değil. Hurma yemişler. Şehirden gelmiş bunlar.
Burada ne işin var senin? Medine kuzeyde.
İzleri onlar bırakıyor. Ben değil.
Yani batıya mı gidiyorlar?
Ben işimi bilirim.
Havayı koklayarak uçan kuşun bile izini bulurmuşsun.
<laughs>
Onlarla gidelim.
Şurada, yukarıdaki mağarada olabilirler.
Muhammed! Çık dışarı! Öldürmeyeceğiz, Mekke'ye götüreceğiz. Muhammed dışarı çık! İçeride olamazlar, örümcek ağı bozulmamış.
Güvercinler de böyle durmaz, uçarlardı.
İzlerin peşine düşmeyecektik, kuzeye gidecek.
Ne duruyoruz? Hala yetişebiliriz onlara.
Hazreti Muhammed'le ölüm arasındaki tek engel incecik bir örümcek ağıydı. O öldürülemeyecek bir insandı. Bedevi rehber ona ve arkadaşı Ebu Bekir'e öncülük edip Haziran sıcağında çölün insan ayağı değmemiş bölgelerinde kaçmalarını sağladı. Medine'de müminleri onu bekliyor, başına bir kötülük gelmesinden korkuyorlardı.
Gelen var mı?
Hayır, yok.
Ben de bir insanım der her zaman. Hiçbir insan bu sıcağa dayanamaz.
İşte orada. Görüyorum onları. Geliyorlar. Peygamberimiz kurtulmuş. Geliyorlar.
Kaç, bir yere saklan. Gösteriş için seni serbest bırakmam gerekebilir.
Mukaddes şehir Medine'ye hoş geldin Allah'ın Resulü. Bundan sonra bu şehir senin.
Bende kal Allah'ın elçisi. Benim evim Medine'nin en güzel evi. Bu şerefi bana bahşet.
Peygamberimiz bunca davet arasında nasıl tercih yapsın?
Hazreti Muhammed'in devesi nerede durursa evini oraya kuracaktır.
Eğer herkes kabul ediyorsa deveyi salıverelim. Çöktüğü yerde de peygamberimizin evini yaparız.
Çok zeki. Bir devenin yapacağı tercih kimseyi gücendirmez.
Peygamberimizin evini buraya yapacağız.
Burası ilk buluşma yerimiz. İslamiyet'in ilk camiyi buraya yapacağız. Toplu olarak dua edebilmek için buraya. Mübarek olsun.
Allah'ın peygamberi böyle işler yapmamalı. Kerpiç taşımamalı. Ver. Kendini çok yoruyorsun. Ne olur git otur. Biz yaparız. Bak gene taşıyor.
Çalışmak da ibadettir diyor.
53 yaşına geldi.
Senin yaşın kaç?
Unuttuğumuz bir şey var. Müminleri camiye çağırmak için. Mesela bir çan.
Çanı Hristiyanlar kullanır.
Boruya ne dersiniz? Yahudilerin kullandığı. Davul da olabilir.
Davulda kan kokan bir hava var.
İnsan sesine ne dersiniz? Umar bin el-Hattab'ın önceden söylediği gibi.
Peygamberimiz kabul ederse. Seni seçti Bilal.
Beni mi?
Sesin güzel, kullan. Şuraya çık.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilahe illallah.
Kardeşlerim, bugün her bir Medineli, her bir Mekkeliyle sarılacak. Yaklaşın birbirinize. Kucaklaşın. Öpüşün ve kardeş olun.
Zenci esirlerle öpüşmekten bıktım usandım. Okuyun şunu. Peygamberler kendini öbür dünyaya adarmış.
Oğlum nasıl?
Çılgın gibi ibadet ediyor. İşler kötüye gidiyor.
Engel olmak gerek. Fazla uzatmadan.
Kral gibi kanunlar yapıyor. İslamiyet'e sadakat kabileye ve aileye olandan önemlidir diyor.
Bu da ne? Bütün Müslümanlar birbiriyle akrabadır.
Önemli olan o değil. Asıl tehlike şurada. Görüyor musun ne yazdığını? Eşitlik. İnsan her şeyini komşusuyla paylaşmalı.
Buna ancak çılgınlar inanır.
Bize katılan Hristiyan ve Yahudileri destekleyeceğiz. Hristiyan ve Yahudiler Müslümanlarla eşit haklara sahip olacak.
Kadınlar da mirastan pay alacakmış.
Yakında develere de hak tanıyacak.
Tanıdı, bunu da yaptı çılgın. Develere fazla yük yüklenmiyor. Şehri de yeniden kuruyor. Benim şehrimi.
Allah kahretsin. Oğullarımızı aldı elimizden. Her şeyimizi, istikbalimizi aldı. Onun doğru bulduğu ne varsa bizce yanlış.
Yeter artık. Evet.